Evet arkadaşlar. Rakamlar birbirinden farklı beş basamaklı x üç y yirmi yedi sayısı on bir ile bölündüğünde iki kalanı vermektedir. Buna göre x artı y kaçtır diyor. on birin kuralı neydi Muhammed?
On bir, on bir
Artı eksi artı eksi artı.
Artı, eksi, artı, eksi diye mi gidiyoruz arkadaşlar? Güzel. on birin katı bir değer ver. Ne olur?
Yediye dört.
yediye dört. Direkt on bir daha doğrusu.
on bir.
Siirt'te özel eğitim öğretmeniyim. E, karnesi düşük gelen bir öğrenciyi ilkin ailenin, velinin e, bunu iyice bir anlaması lazım. Bu çocuğun nasıl bir sıkıntısı var, nasıl bir derdi var, nasıl bir e, başarısızlığı var, bunu iyi anlaması lazım. Çünkü her başarısızlığın alt nedenlerine baktığımızda mutlaka onunla ilgili ya da e, öğretmenle ilgili ya da sınıfla ilgili ya da artık arkadaşıyla ilgili bir sebep yatıyor. Yoksa bir öğrenci normal e, herhangi bir engelli, herhangi bir sıkıntısı yoksa yani başarısız olması e, normal bir durum değildir. Bunun mutlaka altında yatan bir sebep vardır. Velinin bunu iyice öğrenmesi lazım. Hem e, veli e, öğretmen işbirliğiyle hem de e, veli e, öğrenci işbirliği e, bunu tespit noktasında en önemli sebeptir. Bunu anladıktan sonra artık öğrencinin başarısızlık sebebini ortadan kaldırır ve öğrenci bunu gördüğünde daha çok motive olur ve düşük gelen dersi çok daha iyi bir seviyeye çıkartabilir. Öğrencilikle velinin öğrencisini, çocuğunu çok çok iyi anlaması lazım. Yoksa sadece eleştirerek, sadece çocuğun motivasyonunu düşürerek, işte niye düşük not getirdin, niye karnen böyledir? Bu bir çözüm değildir. Bu çocuğu daha çok büyük bir başarısızlığa sevk edecek. Bir çocuk vardır, sözel zekası çok daha iyidir. Bir çocuk vardır, sayısal zekası iyidir. Bazısının görsel zekası iyidir. Yani bizim bunu iyi anlamamız lazım. Çocuk matematikte çok iyidir ama Türkçeyi anlamakta sıkıntı çekiyor. Çünkü sayısal zekası çok daha ağır basıyor. Bu yönde çocuğun sözel zekasının da daha fazla iyi bir yere gelmesi için bunu destekleyici kurslarla notunu yükseltebilir. Yani çocuğun başarısız olması öyle sadece çocuktan kaynaklanmıyor. Bazen öğretmenden kaynaklanabiliyor, bazen ortamdan kaynaklanabiliyor. Bazen çocuk örnek veriyorum görme sorunu yaşıyor. Tahtayı hiç görmüyor. Ne velinin bundan haberi var, ne öğretmenin bundan haberi var. Ama çocuk başarısız olduğunda işte senin Türkçe niye düşük? Çünkü çocuk hiç tahtayı görmüyor, görmüyor zaten. Bu noktada bunun da e, altyapısında ne yatıyor? Öğretmenin de velinin de bu noktada güzel bir şekilde çocuğa bunun sebebi nedir? Yani Türkçeyi sevmeme sebebi nedir? Türkçeyi anlamama sebebi nedir? Ya da matematiği anlama sebebi nedir? Bunun altında alt nedenlerde mutlaka bir sebep yatıyor. Yoksa hiçbir çocuk öyle düşük not getirmek istemez. Bunun altyapısında bir, e, farklı durumlar olabilir. Yani düşük notlarını e, düzeltmek için önce, e, öğrencinin öncelikle e, düşük olduğu derslere yoğunlaşması lazım. Yani örnek veriyorum bir çocuk bir e, derste çok iyidir. Düşük olduğu dersi tespit edecek. Hangi konuları eksik olduğunu bilecek. E, bildikten sonra bunu velisiyle paylaştığında zaman velisi genelde öğretmen grupları var, WhatsApp grupları var. İşte Türkçe hocasına yazar. Hocam benim çocuğum Türkçeyi bu konusunu anlamakta sıkıntı çekiyor. Yani siz bu noktada biraz daha yoğunlaşsanız, biraz daha artık kurs takviyesi olabilir, kaynak kitap takviyesi olabilir. E, bununla beraber bu dersi düzeltebilir. Ama bakıyorsun bir öğrenci cidden kendisinde onda sözel bir zeka yoktur. O yönü çok düşüktür. Ha bu ille de sen bunu yapacaksın diye bir şey yok. Bu kez çocuk iyi oldu derste bırakır.
Yani e, çocuğun yetenekli olduğu, çocuğun daha çok başarı gösterdiği derse yoğunlaşacak ve bu noktada kendi mesleğini buna, buna göre seçecek. İlerideki mesleğini buna göre seçecek. Yoksa başarılı olmadığı bir dersi sen zorla zorla çocuğa öğretemezsin. Örneğin bir çocuk var, müzik dersini sevmiyor. Yani sen ona zorla şarkı söyletemezsin. Bu ona zulüm olur. Çünkü her insanın farklı farklı e, insan olarak birbirinden farklı yönleri vardır ve zeka olarak da bu böyledir. Benim sayısal zekam çok daha fazla fazladır. Arkadaşınki sözel daha fazladır. Bu noktada eğer bunu başarabiliyorsa o düşük dersi yükseltme noktada bu hem kaynak derslerle, kaynak kitaplarla olur, ek takviye kurslarla olur. E, tabii bunu bunaltmayacak şekilde. Bu kadar çocuk tamamen hepsini bırakır. Bizim buna çok çok dikkat etmemiz lazım. Yani baskı başarı getirmiyor. Baskı tamamen başarısızlık getiriyor. Bu noktada çocuk motivasyonu sıfırlandığında sen hiçbir başarı bekleyemezsin. Psikolojik destek noktasında eğer veli çocuğunda normal psikolojik olarak bir sıkıntı gördüğünde, yani ders çalışmıyor ve aileyi dinlemiyor, kitap okumuyor, ödevini yapmıyor. Bunların alt sebeplerini araştıracak kurum okulda rehberlik servisidir. Rehberlik servisi öğrenciyi çağırır, dinler, sebeplerini araştırır. Bu kez veliyi çağırıyor, babasını, annesini çağırıyor. Bunun alt altında ne, ne yatıyorsa bunun tespit noktasında rehberlik servisi bu işi yapıyor. Ama en büyük desteği veren de mutlaka anne babadır. Yani hiçbir söz anne babanın sözü kadar etkili olmuyor. Tabii bu da anlayışla oluyor. Sen çocuğunu anladıktan sonra, derdini anladıktan sonra çözümü de en iyi çözümü de sen vereceksin. Ha bunun altın, altından kalkamadığında mutlaka rehberlik servisiyle işbirliği içinde. Yani bunun ben örneklerini çok çok gördüm. Sınıfta asosyal bir çocuk var. Ne dersi dinliyor, ne derse katılıyor. Bakıyorsun rehberlikçi görüş, onunla görüştüğünde, sıkıntısını dile getirdiğinde ailesinde apayrı bir sıkıntı var aslında. Evde ya şiddet var, evde ya fakirlik var ya da başka bir durum var. Yani rehberlik servisi bu işi aslında hakkıyla yaptığında öğrencinin o psikolojik durumunu da düzeltebilir ve bu kez ailede olan sıkıntıyı da giderebiliyor. En büyük etken anne babadır. Anne baba anlayış, anlayışlı olduğunda, çocuğu anlama yoluna gittiğinde mutlaka çocuktaki o motivasyon da yükseliyor.
Olarak yazın. Başkasına ait bir sözü cümle içinde olduğu gibi.